Vakfımıza emek vermiş tüm büyüklerimi saygı ve hürmetle e, selamlamak isterim. E, çok kısa üç konuda birer dakikalık e, söz hakkı kullanmak isterim. Ahmet abinin bu dönemde ortaya koymuş olduğu e, normal bütçe dışında kendi emeği ve iletişimiyle yaratmış olduğu değer hepimizin takdir etmesi gereken bir değerdir. E, Yönetim kurullarımızın bugüne kadarki tüm başkanlarını ve bilançolarını burada oylarken fikri anlamda birçok şeye katılmasak da her zaman gönül rahatlığıyla el kaldırdık. Buradaki abilerimiz fikren bizden farklı şeyler düşünseler de, farklı Kabataş hayallerimiz olsalar da çok namuslu insanlardır ve bu işleri çok doğru kendi evlerindeki işlerindeki titizlikle yaparlar. Bizim bundan hiçbir gün hiçbir ortamda şüphemiz olmamıştır. Bugün de bu e, okunan yönetim kurulunun faaliyet raporunu büyük bir gönül rahatlığıyla e, ibra edeceğiz. Bu yönetim kurulundaki tek defo liyakatsiz şekilde buraya atanmış okul müdürüdür. Bunu niye söylüyorum? Bunu özellikle söylüyorum. Buraya çıkan kardeşlerim bir şey ifade ettiler. Bu okulun çocukları tehdit ediliyor odalarda. Biraz önce buradan kaçan bayan müdür yardımcısı kız kardeşlerimize kötü kadın hitabıyla odasına tehdit edip gönderen bir hanımefendi. Siz kendi çocuğunuza bu yapılsa bir, bir birey olarak ne hissedersiniz? Cumhuriyetin seküler değerleriyle alakalı bir tehditte bizim Kabataş içinde ayrışacak hiçbir şeyimiz olmaz. Bir tane Cumhuriyet, bir tane Kabataş'tır bizim buraya emek vermekle ilgili değerimiz. Kendi kişisel her konumuzu erteleriz onun için. O anlamda da e, bakın geçen üç gün önce bu okulu birincilikle kazanmış. Türkiye birincisi. Boğaziçi Üniversitesi'ne iki yüzden girmiş bir kardeşimiz. Bugün buraya gelmesiyle ilgili ismini yazdığımız bir kardeşimiz Silivri'de tutuklu. Fikrini ifade ettiği için. Bizim yönetim kurulumuzda son iki sene sizin faaliyet döneminiz içinde Sayın Başkan on altı Kabataş Erkek Lisesi öğrencisi bu okulun muhbir öğretmenleri tarafından Akit Gazetesi'ne haber yapıldı ve mahkemelerde sürünüyor. Ve burada ceza alan çocuklar var. Ben organize suç e, örgütü lideri olarak bunu söylüyorum. Benim oradaki tanımım bu. kırk yedi yaşındayım. Bu derneğin İçişleri Bakanlığı tarafından temsil ettiğim derneğin tüm soruşturmalarından bir tane mali anlamda, idari anlamda çiziği olmadan sizin karşınıza gelmiş bir kardeşinizim. kırk yedi yaşındayım. Adli sicil kaydımda bir tane bugüne kadar herhangi bir suçum yok. Ama Boğaziçi'nde ve Kabataş'ta yapılan işlerden dolayı buradaki Kabataşlı çocukların bursunu verdiğimiz için onları örgütleyen mizan, mizansenler içinde örgüt lideri olarak mahkemeye çıkıp ifade veriyorum.
Akit'e buradan haber yaptırılıyorum. Benim çocuklarım var. Aynı sizler gibi. Ama Kabataşların ülkenin çağdaş, seküler gündemiyle ilgili ikinci bir konusu olmamalı. Bu çocuklara sahip çıkmak yükümlülüğümüz var. Düşünsenize, bir organize suç örgütü lideriyim. Üyelerim kim? Türkiye'nin ilk iki yüzüne girmiş çocuklar. Vallahi bundan büyük sermaye olur mu? Bundan büyük zenginlik olur mu? Suçumu da bilmek istiyorum. Niye? Bu çocukların kimseye muhtaç kalmadan okumasıyla alakalı onlara abilik yapmışız. Bu gelenek bu okuldan dışlanmak isteniyor bu yetersiz insanlar tarafından. Bunları kabul etmemek lazım. Bunlar korkup kaçmamalılar buradan. Hesap vermeleri gereken yer. Yönetim kurulu üyesi bu arkadaşımız burada.
Az kaldı, az.
Ama o az, o öyle değil. Yani buradan kaçarak olur mu bu iş? Buranın yönetim kurulu üyesine biz bu hesabı soruyoruz. Bizim burada otuz yıldır görev yapan hiçbir Kabataşlı abimizin, ben inanıyorum, zerre yanlış bir işi burada yoktur. Bizim her fikri ayrılığımız olabilir ama anasının babasının parasına gösterdiğinden daha fazlasını göstermiştir. İlyas abi bir gün bile aynı şeyi düşünmedik. Ama bu adam buraya beş gün her gün geldi. Bu emeğine benim kardeş olarak saygısızlık yapma ihtimalim var mı? Olmaz böyle şey. Olmayan bilgilerle buradaki insanları kötülemek, bu kadar emek vermiş bir bilim insanını sosyal medyada gündem yapmak reva mıdır arkadaşlar? Bunların hepsinin önünde olmalıyız. Ben o beyaz saç, e, sayfa açmayla alakalı <coughs> üzerime düşen bir şey varsa genel kurulumuzun önünde buna taahhüt ve söz de veriyorum. Erdal abi ve Naci abi bu işin eğer e, liderleri olursa biz bu yeni güne, yeni döneme, yeni yaşayacaklarımıza hep birlikte okulumuzu en iyi yere getirmekle alakalı her türlü e, fedakarlığı yapmaya da hazır olarak buradayım. E, ama e, bu insanları kötületmeyelim. Bunu hak etmiyorlar. Bunları yapanlar biz, bakın Sabih Kanadoğlu'nun ölüm ilanını yayınlamaktan imtina eden bir okul müdürü bu adam. Bu kaçan adam bu. kırk altı yılını bu devlete şerefli başsavcı olarak vermiş adamı anmaktan korkan bir adam bu. Tabii burada oturamaz bu. Tabii burada oturamaz bu adam.
Anıl, e, hadi sevgili Cansızoğlu, e, konuşma bir şey.
Bunlar bizim abilerimiz, değerlerimiz. Var mı böyle insanlarımız? on tane Sabih Kanadoğlu var mı? Başkanım kapatıyorum. Hepinizi bu konuyla alakalı e, kalpten duygularımla selamlıyorum. E, her şey daha yaşanabilir, fikirlerimizi paylaşacağımız seküler bir Türkiye için olsun.